Selamlar hepinize. Dünya Şampiyonası iki bin yirmi üç tier listlerimizin nişancı bölümüyle bugün yeniden sizlerle birlikteyim. Diğer rollere kıyasla biraz daha dar olmasını beklediğim bir rol. Çünkü yani çok da bahsettik bundan aslında. Ormanla beraber genelde daha dar bir şampiyon havuzunda oynandı ve aslında çeşitliliğin de biraz az olduğu bir rol. Bu biraz da bir doğal karşılanıyor. Çünkü nişancıların en nihayetinde yaptıkları birbirlerine benziyor. Yaptıkları, yaptığı şey birbirine benziyor çoğu nişancının. Burada da çok birkaç tane hani özel seçim var. Tam da nişancı olmayan alt koridora gidebilme ihtimali olan işte Yasuo gibi, Karthus gibi, Seraphine gibi vesaire ama onların yani bu listeyi çok esneteceğini düşünmüyorum ama bir tane şampiyon var. Destekte oynanan Senna'nın bu listeyi biraz esnetebileceğini düşünüyorum. Çünkü destekte Senna oynanırsa yanına başka tipte bir A D carry oynamanız gerekecek. Gidip Cho'Gath falan oynamanız gerekecek yani. Onları da değerlendireceğim. Bugün listeyi alacağım yani. Hadi başlayalım. Kategorilerimiz aynı. Banlanır, çok oynanır, oynanır, nadiren oynanır e, kategorilerimiz. İlk nişancımızla başlayalım. E, Ahri akşam bunlar oynanmaz. Aphelios. Yani Aphelios son durumu aslında çok iyi değil. Ve biraz yavaş. Şimdi Rüzgarın hiddeti dengelemelerinden sonra, üst üste gelen rüzgarın hiddetine gelen dengelemelerden sonra Aphelios özellikle oyun stili olarak biraz daha hantal kaldı. Ki zaten hantal bir şampiyon olduğunu biliyorduk yani Aphelios'un. Ama rakibin üzerine gitme konusunda başka problemler var. Yani Aphelios'la rakibin üzerine giderek oynamaya çalışırsanız daha büyük problemler yaşıyorsunuz. Bunu yapmayın. Rakip sizin üzerinize geldiği zaman senaryo daha iyidir tabii ki. Ama onu da çok fazla yapmıyor. Yani takımlar onu da çok doğru kullanmıyorlar. O yüzden onu oynanıra göndereceğim. O yüzden de bence problem yaşıyor. Ashe son dönemlerin Pro Play Pro sezon bittikten sonra e, Solo Queue'nun en çok seçilen ve en iyi galibiyet oranına sahip şampiyonlarından biri haline geldi. E, Ashe'in durumu iyi olduğunu her Worlds'te çok oynandı arkadaşlar. O yüzden bu, yani bu senaryoda banlanıra göndereceğim onu. Çünkü şu anki durumu gerçekten iyi. Gerçekten tercih edilebilir durumda. Ve her öyle olduğunda geçmişte de bunu biz çok gördük. Çünkü onun kattığı ekstra şeyler, işte harita görüşü sağlaması, bir savaş başlangıç mekaniğinin olması falan çok büyük katkı sağlıyor. Artı çok iyi bir laning phase'i var. Hala ne olursa olsun. E, o yüzden çok seçildiğini görüyoruz. Caitlyn bu turnuvada jeton atılacağını düşündüğüm şampiyonlardan biri. İlla ki birilerinin bir tıklayacağını düşünüyorum Caitlyn'e. Çok fırs- çok umudum yok. Yani çok fazla seçileceğine dair o Caitlyn met- girecek meta'ya domine edecek falan gibi bir umudum yok ama bir jeton atılacağını düşünüyorum. Draven kesinlikle turnuvada oynanacağını düşündüğüm şampiyonlardan biri. Aslında şu anki seviyesi olarak çok oynanır da olması gereken bir şampiyon ama herkes oynamıyor onu. Yani Ruler bile oynamıyor Draven'ı mesela. Draven çok şampiyon stili ve biçimi olarak diğer nişancılardan biraz daha farklı bir oyun stiline sahip olduğu için herkes de kullanmak da istemiyor. Anlıyorum da niye kullanmak istemediklerini. O yüzden Oynanma miktarı hiçbir zaman çoka çıkmıyor Draven'ın. Ama her zaman da oynanır durumda kalıyor. Ezreal son dönemlerde eşya dizilimlerinin değişimiyle beraber diğer şampiyonlara gelen nerflerle beraber oynanma miktarı arttı. Bu turnuvadaki oyuncu profilinin de biraz daha fazla seçeceğini düşünüyorum Ezreal'ı. Koridor aşaması eskisi kadar kuvvetli değil. Daha doğrusu eskisi kadar güvenli değil diyeyim. Çünkü eskiden öyle koridoru çok domine eden bir şampiyon değildi Ezreal ama görece rahat durabiliyordunuz koridorda. Tabii Ezreal'la rahat durmanın belli bedelleri var. Ee, işte orta oyununuz mesela orta oyuna geride geçtiğiniz zaman etkisiz kalıyorsunuz. Çünkü eşyalarınız özellikle bir eşyada çok büyük bir power spike'ınız yok. Mesela bazı hatta çoğu nişancının diyeyim bir eşyada önemli bir power spike'ı oluyor. Güç patlaması oluyor. Ezreal'da genelde tam olarak gelmiyor. Genelde ikinci eşyada daha iyi bir güç patlaması yaşıyor ve sonrasını iyi götürüyor falan şeklinde. Ee, ama çok oynanacağını düşünüyorum Ezreal'ın. Jhin. Onun da çok oynanacağını düşünüyorum. Şimdi Jhin en son bıraktığımızda çok oynanan bir şampiyon değildi. Fakat eşya buff'ları ki bunda fırtına biçene gelen buff'ın etkisi var. Artı Jhin'e gelen buff'lar Jhin'in taban kuvvetini yükseltti. Şimdi Jhin'in taban kuvveti zaten yüksekti aslında. Jhin'in tabanı yüksek değildi. Fakat taban öyle bir yukarıya çıktı ki yani şöyle göstereyim size. Böyleydi. Bu alt taraf yükseldi ya. Taban öyle bir yukarıya çıktı ki aşırı güvenilir bir şampiyon haline geldi Jhin. Ve bu da herhangi bir nişancının bu arada ki hani uzun yıllar boyunca az önce Ezreal'dan bahsettim. Uzun yıllar boyunca aslında Ezreal'dı. Hani bir güvenli şampiyon. Oraya bir alternatif sağladı ve o alternatifin gelişiyle beraber Jhin'in de çok oynanacağını düşünüyorum bu turnuvada. üç nişancımız üst üste. Hatta Jhin'le beraber dört nişancı üst üste var. Jinx yani bence çok az oynanacak bir şampiyon ama nadiren oynanana göndereceğim ya. Yok. Daha fazla oynanmasını gerçekten beklemiyorum. Çünkü kötü. Yani kötü derken daha zayıf diğer opsiyonlara kıyasla. O yüzden onu oraya göndereceğim. Kai'Sa otuz sekiz tane eşya dizilimi değiştirdi şampiyon. Ne yaptığı belli değil hala. Ama hala söyleyeyim size hala A P varyantları daha iyi şampiyonu. Tabi statik hançerin dengelenmeleriyle birlikte beş kere falan dengelendi eşya. A P varyantının gücü gitgide kısıldı. O yüzden sadece A P varyantının değil aslında Kai'Sa'nın barınma özelliği de kısıldı. A D oynandığı zaman gerçekten çok fazla çok örneğini gördük biz profesyonel maçlarda. Solo queue'da da görmüş olabilirsiniz. Öldüremiyor milleti. Ama Kai'Sa'nın işi bu. Yani onun yapması gerektiği şey direkt birini düşürmek. Hemen hatta aradan ayıklamak şeklinde düşürmek yani. E bunu yapamadığı zaman verimsiz oluyor. Ve ama verimsizliğine rağmen turnuvada oynanacak. Onu da söyleyeyim size. Herkesin oynanacak. Kalista. Onu oynanıra gönderiyorum. Kalista'nın belli bir miktar seçim göreceğini düşünüyorum. Çok öncelik olmayacak ama Özellikle eşleşmeler. Yani işte bu Ezreal eşleşmesi, Kai'Sa falan, bunlar onu hiç darlayabilen eşleşmeler değil. Kolay eşleşmeleri var. Eş çok zorlar, orası ayrı. Ama genel olarak kolay eşleşmeleri var Kalista'nın oynayabileceği. Ortam uygun yani. Ortam uygun olduğu için oynanacağını düşünüyorum. Yoksa şampiyon çok iyi duruma geldi, eşyalar çok uygun olduğu için üste çıkacağını düşünmüyorum Kalista'nın. Bakalım. Karthus oynanır mı? Solo queue'da kesin oynanır da. Pro Play'de tıklarlar mı ondan emin değilim ya. Tıklamazlar. Kog'Maw bu turnuvada oyun yüzü görmesi ge- gerektiğini düşündüğüm şampiyonlardan biri. Yeterli ilgi gösterilir mi emin değilim ama kesinlikle oynanması gerektiğini düşünüyorum Kog'Maw'un. Güçlü çünkü yani Kog'Maw istediğin, şimdi biz nişancı rolünden ne istiyoruz? Tabii ki buna bakmak lazım ama en önemli bir numaralı istediğiniz şey hasar vurması. Kog'Maw da vuruyor. Bir numaralı istediğiniz şeyi sağlıyor zaten. Laning phase'de okey. Ki zaten hani G iki sezon içerisinde defalarca kullandı. Birileri de artık orada scrimlerde G iki'den M iki'den görüp herhalde kapar diye düşünüyorum. O yüzden oynanıra koydum. Lucian, onun da oynanırda olacağını düşünüyorum. Onu da tercih edileceğini düşünüyorum. Lucian çok oynanana çıkma ihtimali olan bir durumda bence. Şampiyonu kendi kuvveti olarak ama biraz yanında partner bulmakta zorlanıyorlar. Onu bulurlarsa, çünkü Lucian genelde engage desteklerle çok da istediğiniz bir senaryo değil. Ya tabii ki bunlarla da iş yapabiliyor Lucian ama genelde Lucian'ın önden gittiği, desteğin arkasından geldiği senaryolar daha iyi oluyor Lucian için. Ee, onun onu sağlayan çok fazla destek yok şu an içeride, o yüzden. Evet, birileri tıklar mı acaba? Birileri tıklar mı? Bir iki jeton atılır be. Eli ağır çünkü şampiyonun. Bir iki jeton bir denerler. Şimdi Senna partnerlerine en son geleceğim bu arada. Arada oynanabileceğini düşündüğüm Senna partnerleri var birkaç tane. Onlara en son geleceğim. Onların hepsini beraber değerlendireceğim. Senna partneri olanları. Hepsini de nadiren oynanarak koyacağım bu arada. Çünkü hani bir kere Senna partneri olarak, yani Senna'nın zaten oynanmasını bekliyorum ama ne kadar oynanacağını bilmiyorum Senna'nın. Çünkü oynanmamıştı geçen sezon. Bu arada gene geçen videodaki reklamlarınız geldi. Bakın bunu kapatın, gene birazdan gelir bunlar. Kurtulamıyorsunuz yani onlardan. O yüzden tribe girmeyin, boş verin. Google size bir reklam göstermek istiyor, istiyorsa gösterir. Hiç merak etmeyin. Ee, başka neredeydik? Ha, burada Senna partnerlerinden bahsetmiştim. Samira kesinlikle oynanacağını düşünüyorum ama çok maç oynanacağını düşünmüyorum. Bir veya iki maç bekliyorum. Belki üç diyeyim. Belki üç diyeyim yani. Ee, Samira. Senna'yı nişancı olarak kullanır. Şimdi burada nişancı olarak kullanıldığını değerlendirmiş olmayacağım Senna'yı. Çünkü kaynakları almıyorsa nişancı değildir. O yüzden destek olarak kullanılacağını düşünüyorum. Oynayan oyuncu nişancı oyuncusu olsa bile kaynakları almıyorsa destek halindeki Senna'dır. O yüzden onu o şekilde değerlendirmeyeceğim. Destek tier listinde değerlendireceğim. Seraphine birilerinin tıklayacağını düşünüyorum. Burası Worlds çünkü illaki bir yerlerde Bir counter pick, bir kitleme koridoru olarak kullanılacağını düşünüyorum. Sivir'in bu turnuvada oynanacağını düşünüyorum. Çok fazla oynanacağını düşünmüyorum ama bu arada hala eski resmi var bende. Çünkü yeni resmi o kadar kötü ki yenilemeye hiç niyetim yok. Hiç niyetim yok ya. <laughs> Kalsın böyle abi. Şu hali çok daha iyiydi. Abi yeni hali nedir ya? Evet. Swain birilerinin jeton atacağını düşündüğüm nadir büyücü şampiyonlardan bir tanesi. Çünkü solo queue'da solo queue'da bu arada Karthus da çok fazla seçildi. Swain de çok fazla seçildi. Ee, çok fazla dedim tabii ki standart nişancılar kadar, bir gidip Ezreal kadar falan seçilmiyor yani. Kendi standartları içinde fazla seçiliyor dedim. O kendi standartları içinde fazla seçilen e, şampiyonlar, yani Swain'in Pro Play'de oynanma ihtimalini bir tık daha yüksek görüyorum e, Karthus'tan. O yüzden aldım listeye aslında. Ama bu çok yüksek bir oran mı? Kesinlikle değil yani. Kesinlikle çok da yüksek bir oran değil. Bakalım S'lerden başka var mı? Tristan'a kesin birileri esnetir. Şimdi Twitch var burada. Twitch'in nadiren oynanacağını düşünüyorum ama Twitch'in kuvvet olarak oynanara gitmesi gerektiğini düşünüyorum. Özellikle son patchlerde ultisine gelen buff'tan sonra ultisinin biliyorsunuz gidiş hızı daha bir arttı. O mermilerin gidiş hızı. O çok büyük bir buff aslında. Çünkü sizin yani başka hedeflere vurarak birilerine sektirerek vurma şeyinizi daha da kolaylaştırıyor gameplay'inizi, oyun tarzınızı. Ee, onun da bonusları var tabii ki Twitch üzerinde. Twitch'in kuvveti üzerinde diyeyim. <clears throat> O yüzden bence bir tık yukarı çıkması gerekiyor ama çıkmayacak. Çünkü Twitch'i nedense sevmiyor oyuncular. Onu da söyleyeyim yani. Neden sevmediklerini bilmiyorum. Varus. Varus çok oynana gidebilir mi? Varus çok oynamazlar ya. Vayne var. Vayne nadiren alınır. Ama Vayne'e bir tıklanır yani. Tıklanmadan olmaz. Xayah banlanara göndereceğim Xayah'ya. Ashe'le beraber muhtemelen hala en iyi nişancı olduğunu söyleyebiliriz burada Xayah'nın. Onun gücünden herhangi bir şey değişmedi. Yasuo var. Yasuo mesela özellikle Ezreal koridorlarında falan çok kuvvetli bir şekilde oynanabiliyor. Onu ekleyeceğim. Nadiren oynanacak. Çok fazla oyuncunun tercih edeceğini düşünmüyorum ama işte Gumayushi falan tıklayabilir ona. Çünkü daha önce hani biraz, biraz da o, o yönelik ona yönelik onu oynamaya yönelik antrenman yapmış olmanız lazım. O yüzden biraz idman gerektiriyor yani. Ziggs kesinlikle oynanacağını düşündüğüm nişancılardan bir tanesi. Hatta yani bir büyücü nişancı tabii ki ama nişancı rolünde oynanan bir büyücü ama çok şöyle söyleyeyim. Şu anki Ziggs'in size maçta kattıklarıyla birlikte aslında Ziggs'in çok oynanır olması gerekiyor.
Çünkü A D orta koridor oynamak istiyorsun, tamam mı? Bu opsiyonu sana çok güzel açıyor. Çünkü A P ormancıya zorunlu değilsin Ziggs'i aldığın zaman. Çünkü Ziggs tek başına bir A P yükünü çekebilir bir takımın. Senin çok rahatlıkla alt koridoru kaybetmeden, hatta düzgün bir eşleşmede kazanarak oynamanı sağlıyor. Ziggs'le bu arada koridor kaybetmek inanılmaz zor. Gerçekten çaba harcamanız lazım yani Ziggs'le koridor kaybetmek için. Çünkü yani minyonlara bomba atıyorsunuz. Adam zaten minyonlara yaklaşamıyor bile. Çünkü siz minyonlara attığınız bomba aynı zamanda adama da çarpabilir yani. Yaklaşamıyor bile o yüzden adam. Çok sürekli rahatsız edebiliyorsunuz ve bunu sadece mana kullanarak yapıyorsunuz ki manayı idare etmek de League of Legends'da artık çok kolay. iki bin yirmi üçte çok kolay. iki bin on üçte olsa çok zor olabilirdi belki ama şu anda çok kolay. Ziggs'in kuvvetiyle beraber kesinlikle çok oynanırdı. Olması lazım ama olmuyor. Niyeyse oynamıyorlar abi. İnat. Ya acayip bir inat. Zeri, evet, Zeri'nin oynanmayacağını düş- Abi çok kötü durumda Zeri. Bak felaket durumda Zeri. Ama gene gidip biri tıklayacak abi. İnanamazsınız ama biri tıklayacak o çara. Nilah, onun da nadiren oynanacağını düşünüyorum ama nadirenden biraz daha yukarı çıkabileceğini düşündüğüm şampiyonlardan bir tanesi Nilah. Yani biliyorsunuz nadiren'i bir ila beş seçim arasında kilitledik ya. Nilah'nın beşin üzerine çıkabileceğini, on olacağını sanmıyorum. Ama beşe çıkabileceğini düşünüyorum. Bu arada Samira için de aynı şey geçerli. Onun da beşe çıkabileceğini düşünüyorum ama on olacağını düşünmüyorum. Şimdi başta bahsetmiştim. Senna partnerlerini de buraya alacağım ve nadirene koyacağım diye. Nilah'dan sonra koy, Zeri'den sonra yaptıklarımız olsun. Nilah'yı biraz daha erken alalım. Zeri'den sonra koyduğum şampiyonlar Senna partneri olarak olabileceğini düşündüğüm, iyi olabileceğini düşündüğüm şampiyonlar. Şimdi standardımızda zaten Cho'Gath var. O bir cepte. Yani onu biliyorsunuz zaten. Senna partneri olarak daha önce gördüğüm, solo queue'da gördüm. Tabii Pro Play'de görmedim ama iyi olan şampiyonlardan birinin Amumu olduğunu düşünüyorum. Amumu'yu yanında bir destekle, yani onu hayatta tutacak biriyle oynadığın zaman acayip bir koridor kuvveti doluyor aslında şampiyonun. E, o yüzden Amumu'nun olabileceğini düşünüyorum. Kullanırlar mı emin olun, yani hiç sanmıyorum ama Senna partneri de koymak istiyorum buraya. Bunlardan hangileri, yani Senna partneri olarak koyacaklarımın hangileri gelecek, Senna'lar gelecek mi onu bile bilmiyorum yani. Tamamen öngörü bu. Ama Senna partneri olarak kullanabileceğini düşündüğüm şampiyonları koyuyorum. Galio onlardan bir tanesi. Özellikle Senna'ya kaynak verdiğiniz ve haritanın diğer taraflarında da engage bulduğunuz bir senaryoda kullanılabilecek şampiyonlardan biri. Gragas onlardan bir tanesi. Gragas bence mesela en iyisi. Çünkü hem Senna'yı koruyabiliyor hem de acayip iyi güçlenen bir şampiyon Gragas. Ve oyunun her dakikasında iş yapmaya da devam ediyorsunuz. O yüzden kullanılabileceğini düşünüyorum. Ee, Maokai nerflerine rağmen hala kullanılabilir durumda. Senna'nın yan-, yancısı olarak.
Yancısı. Böyle mi tabir etmek lazım acaba? Pantheon'la oynandığını gördüm. Çok iyiydi. Ama dediğim gibi bunların hani Pro Play'de görme ihtimali çok düşük olan şeyler olduğu için e, yani Pro Play'de nasıl olacağını bilmiyorsunuz. Sett, o da Senna'nın partneri olarak gördüğüm şu an. Şu an gördüğümü ve görebileceklerime koyuyorum bu arada. Onu da söyleyeyim size. Sion standart zaten onu gördük. Tahm Kench'e kaynak verilen bir senaryoyla görmüştük aslında daha öncesinde. O yüzden yine olma ihtimali var bunun. Ee, başka da sanki başka da bir şey yok. Yone maybe. Tamam, bu kadar. Yani şu şampiyonların da, bu dokuz şampiyon da işte Zeri'den sonra gelen Amumu, Cho'Gath, Galio, Gragas, Maokai, Pantheon, Sett, e, Sion ve Tahm Kench'in de Senna partneri olarak e, nadiren seçilebileceğini düşünüyorum. Ama dediğim gibi hani Senna'nın gelip gelmeyeceğinden bile emin değiliz. Tamamen öngörü. Senna'nın güç aldığı güçlendirmeler, oyunun metasının değişimiyle beraber olacağını düşünüyoruz diyelim. Bakalım üst kategorilerde kaç şampiyonumuz olmuş? beş, on, on dört. İyi, fena değil. on dört şampiyon var hala. Üst kategorilerde. İyi, baya baya beklediğimin üzerinde çıktı nişancı rolünde de şampiyonlar diyelim ve bu videonun sonuna gelelim. Yarın son şampiyon tier listimiz support tier listi olacak. Destek tier listi olacak. Ondan sonra top yirmi videomuz var. Fakat top yirmi videosunu bu kanalda yayınlamayacağız arkadaşlar. Top yirmi videosu Eludis T V ekranlarında yayınlanacak. Oranın linkini de bu videonun altına bırakacağım. Eludis T V'nin linkini. Aynı zamanda ilk yoruma da sabitleyeceğim. Ee, takip etmeyenler varsa Eludis T V'yi de takip etsin. Orada da üçlü kuvvet yapıyoruz. Ee, düzenli takipçiler zaten biliyordur. Top yirmi videosunu da orada yapacağım. Çok da güzel bir video oldu. Yani yaptım aslında. <laughs> Orada yayınlanacak diyeyim. Çekimini yaptım diyeyim en azından. Kurgusu bitti mi bilmiyorum ama çekimini yaptım en azından ve güzel olduğunu düşünüyorum. Ee, şimdiden onun için de iyi seyirler diyelim. Oraya da abone olmayı unutmayın. Buraya da abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.